Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Biz bugün zeytin buluyoruz. Bu zeytinler hasat, bu zeytin hasatımızda şeye gidecek, yağlık olacak. Anneannem, ben ikimiz buluyoruz şu an. Anneannem, anneanne bir göstersene tırmaladığını. Arkadaşlar bir gösterelim. Böyle arkadaşlar bakın tırmalıyor anneannem zeytinleri. Burada bulduğumuz zeytinler. Biz böyle temizliyoruz. Ayrıyeten bunun da basmalık zeytin de oluyor da biz bastırma yaptırmıyoruz. Yani yaptığımız kadar yaptık. Şimdi bunu yağlık vereceğiz. Böyle branda serdik altına. Buradan yapraklarını böyle ayıklıyoruz arkadaşlar. Böyle ayıklıyoruz. Ayıklayıp şeye içine atıyoruz arkadaşlar o kutunun.
Afiyet diye yiyebilirsiniz.
Zeytin yağı kendimizin olması daha güzel arkadaşlar. Kilosu çok pahalı biliyorsunuz. Bu zeytinden bizim en aşağı on beş litre çıkıyor ve bize bir sene boyunca yetiyor.